Hanım, gözler ışıldıyor bakıyorum.
Çok şükür, çok şükür.
Vallahi anneciğim ışık saçıyorsun.
Canım benim. Vallahi evden dışarı çıkmıyoruz biliyor musunuz?
Ay bilmez miyiz?
Alev. Aklın fikrin tövbe tövbe.
Ben bir şey demedim ki. Sen fesatsan ben ne yapayım?
Yani yemek yiyoruz, evi topluyoruz, film izliyoruz. Öyle oh huzur.
Darısı başına.
Benim mi? Ay ben istemiyorum. Ben kızımla böyle mutluyum. Erkeklerden nefret ediyorum.
Büyük konuşma sen.
Canım benim erkekler soğan gibidir. Az acısı vardır, tatlısı yoktur.
Ama kırmızı soğan olursa biraz şerbetlenir.
Anne. Ha kızlar bu arada aklınızda bulunsun. Yatılı bir kadın arıyorum ben.
Aa, Sevilay'ın kızı iş arıyordu, ona söyleyelim.
Olur.
Hem iyi insan hem güvenilir. Yıllardır hayatımızdalar. Ben konuşurum Sevilay'la.
Tamam, çok sevinirim.